Sayın Y D S Rusça adayları, hoş geldiniz. Ben Doktor Hikmet Şahiner. Arkadaşlar, şimdi size Y D S Rusça Soru Bankası adlı iki kitaptan oluşan kitabımızı e, tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, e, şimdiye kadar e, Y D S Rusça sınavına giden adaylar ilk yirmi altı soruda çok zorlandıklarını e, hep ifade ede geliyorlardı. Ve e, benden de buna yönelik bir çalışma yapmamı e, talep ettiler. E, ve iki seneden beri e, bu konuda hazırlanıyorum arkadaşlar. Ve karşımızda e, yine bin yüz elli sayfadan oluşan ama mecburen iki kitaba böldüğümüz Y D S Rusça Soru Bankası birinci kitap serimiz olacak arkadaşlar. Bu birinci kitabımız ilk yirmi altı soruya yönelik kitabımızda iki kitap halinde, iki cilt halinde, e, size sunmaya, e, karar verdik. Tamamen Türkçe açıklamalı arkadaşlar. Şimdi aynen Y D S Rusça Kelimeleri kitabımızda olduğu gibi, biliyorsunuz o da iki cilt arkadaşlar. Ee, kitabımızın içerisinde neler var? Hemen isterseniz bunu inceleyelim. Evet. Y D S Rusça Soru Bankası kitap serimizin ilk kitabı bu arkadaşlar. Ee, tabii ki bildiğiniz gibi seksen soru var ve, e, on soru tipi türü var arkadaşlar. Y D S Rusça'da diğer Y D S sınavlarında olduğu gibi. Ve, e, bu kitabımızda ilk yirmi altı soruya odaklanıyoruz. Ve burada Y D S Rusça adaylarını arkadaşlar bu ilk yirmi altı soruda başarılarını en üst seviyeye çıkarmaları için gerekli olan, e, bol bol soru çözüp pratik kazanma, e, fırsatını sunuyoruz arkadaşlar. Kitabımız iki setten, iki ciltten oluşuyor. Y D S Rusça kelimelerinde olduğu gibi. Evet, ilk kitapta neler var arkadaşlar? Şimdi birinci kitabımızda ilk dokuz soru ki bunlar nedir arkadaşlar? Y D S Rusça kelimeleri soruluyor. İlk bölümde biliyorsunuz. İsimler var. İsim soruları. Sıfatlar yüz doksan altı soru arkadaşlar. Sıfatlar yüz kırk dört soru. Zarflar yüz yetmiş dokuz soru. Fiiller iki yüz soru. Önekli fiiller iki yüz yedi soru. Ve Y D S Rusça gramer sorularımız var. Zamirler yüz seksen sekiz soru ve edatlar arkadaşlar üç yüz yetmiş sekiz soru olmak üzere size bütün bu orijinal özgün Y D S Rusça sorularını, kelime artı gramer sorularını, yani sınavda karşınıza çıkan bu, e, soruları arkadaşlar sunuyorum. Bu her bir kategoriden sonra verilen soruları da arkadaşlar Türkçe çözümlerle açıklıyorum. Doğru cevapları ne, neden A'dır ve diğer seçenekler neden yanlıştır şeklinde arkadaşlar. Böylelikle hangi seçeneğin doğru olduğunu, hangi seçeneğin yanlış olduğunu öğrenerek bu testlerle birlikte öğrendiklerinizi pekiştirme imkanı bulacaksınız. Evet, baktığımız zaman birinci bir A kitabımızın içeriğinde arkadaşlar gördüğümüz gibi yüz soruluk testlere bölünmüştür. Arkadaşlar, örneğin Существительные iki bölümden, testlerden oluşuyor. Daha sonra açıklamalarımız var. Cevap anahtarları ve açıklamalar, sıfatlar, açıklamalar, zarflar, açıklamalar, glagolı açıklamalar, önekli fiiller, sorular ve açıklamalar, zamirler, edatlar arkadaşlar gördüğümüz gibi. Sağ tarafta örnek olarak e, isim sorularını görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen sınavda olduğu gibi karşımıza çıkıyor bunlar. Evet, bu da arkadaşlar soruların açıklamaları. Tabii ki ilk önce Türkçesini veriyoruz sorunun. Doğru cevabının ne olduğunu söylüyoruz. Açıklama yapıyoruz. Neden o doğru cevap ve diğer seçenekler neden yanlış arkadaşlar. Onların da Türkçelerini size anlatıyorum, açıklıyorum. Evet, bu birinci kitap, bir A kitabı. Evet, bir B kitabında ne var diyeceksiniz. on ila yirmi altıncı sorular var. Burada neler var arkadaşlar? Ee, bağlaçlar soruluyor. Bağlaçlar <clears throat> üç tane bağlaç sorusu, bir tane de iki tane de cloze test'te beş tane bağlaç sorusu var. Bu nedenle beş yüz elli soru arkadaşlar var. Daha sonra sınavın en sonunda da arkadaşlar yine cloze testlerde de dahil olmak üzere yine beş tane arkadaşlar dönüşlü fiillerin, yani vazvratniye glagolı, priçastiye ve dipriçastiyeler, yani sıfat fiil, ortaçlar, zarf fiiller, ulaçların olduğu e, biliyorsunuz ileri düzey e, fiil sorularımız var. Yani bunların türlerini, çekimlerini soruyor bize. Bunlardan da arkadaşlar üç yüz on dört soru hazırladım sizin için.
Peki on sorudan oluşan cloze test dediğimiz, değil mi? İçinde hem kelime hem de gramer sorularının, yani daha önceki on altı sorudaki, e, soru türlerinin hepsinin toplamından oluşan, yani preposition'lı edatta soruluyor, e, bağlaçta soruluyor, kelimede soruluyor, fiilde soruluyor. Bunların hepsinin karışımı olan cloze testlerden arkadaşlar, biliyorsunuz ki on soru bu. Az falan değil. Beşer, e, boşluktan iki tane cloze test sorusu var. Bu da, e, ilk yirmi altının on sorusu arkadaşlar. Yani on altı normal tek soru. Daha sonra bunların birleşimi olan cloze testlerde de on soru olmak üzere. Aynı tabii ki soru kategorileri var. yüz yirmi dört tane de arkadaşlar beşer soruluk tabii ki cloze test sizin için hazırladım. Ve tabii aynen birinci kitapta olduğu gibi bütün bu soruların arkadaşlar her bir testten sonra Türkçe çözümle açıklamalarını size, e, sunuyorum bu kitabımızda. Evet, içeriye bir göz atalım. E, bir B kitabımızda işte gördüğümüz gibi bağlaçlar var. Bağlaçların cevapları. Возвратные глаголы причастие dediği причастие testler. Sonra bunların cevap anahtarı. Ve en sonunda da arkadaşlar cloze testler yüz yirmi dört tane ve bunların cevap anahtarları var. Toplam beş yüz elli sayfa. İşte beş yüz, pardon beş yüz yetmiş sayfa, beş yüz seksen sayfada birinci arkadaşlar. Toplam yine yaklaşık bin iki yüz sayfa aynen Y D S Rusça Kelimeleri kitabımızda olduğu gibi arkadaşlar. Mecburen ikiye böldük bu soru bankası kitabımızı da. Evet, örnek sorular, bağlaç soruları arkadaşlar sol tarafta. Sağ tarafta ise, e, açıklamalı çözümler. Yine, e, her zamanki olduğu gibi anlamı nedir sorunun, doğru cevap nedir, neden o doğru cevaptır, o seçenek diğerleri neden yanlıştır şeklinde arkadaşlar. Yine Türkçe çözümlü açıklamalarımız var. Evet, cloze testlerimiz gördüğümüz gibi ve sağ tarafta da yine cloze testlerimizin cevapları, açıklamaları, çözümleri arkadaşlar. Her bir soruyu teker teker neden doğru cevap o cevap, diğerleri neden yanlış şeklinde arkadaşlar ee, anlattım, açıkladım bu kitabımızda. Evet, iki seneden beri çalışıyorum bu kitap üzerinde arkadaşlar.
Evet, bu iki ciltlik Y D S Rusça Soru Bankası bu serimizin birinci kitabı olacak. İki ciltten oluşuyor arkadaşlar. Tekrar edelim. Çok fazla yeni Y D S Rusça kelimesi öğrenmenizi sağlayacak ve ileri düzey Rusça gramer konularını da hatırlayıp veya öğrenip pekiştirmenize olanak sağlayacaktır arkadaşlar. Ee, bunu da, e, bir önceki videomuzda, e, sunumunu yaptığım Y D S Rusça deneme sınavları, on tane, e, gerçek sınavdan oluşan Y D S Rusça sınavı, sınavları, deneme sınavları kitaplarımızla birlikte <clears throat> ilk yirmi altı soruda ki başarınızı zirveye taşımak için bu, e, üç kitabımızdan da faydalanabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Bu, e, Haziran sonunda yapılacak E Y D S Rusça sınavına hazırlık için, e, bu kitaplar olacak arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda belki bu soru bankalarının, e, serisinin, e, diğerlerini tamamlayabiliriz zamanımız olursa diyorum arkadaşlar. Evet, bu arada, e, setler halinde Y D S Rusça, e, kitaplarımızı setler halinde de temin edebilirsiniz. Y D S Rusça teknikleri setimiz var. dört kitaptan oluşan. Kelimeler setimiz zaten iki kitaptan oluşuyor. Bunun haricinde eğer, e, gramerde sıkıntı yaşıyorsanız, yani ilk yirmi altı soruda ben sıkıntı yaşıyorum, bunları anlatan bir kitap var mı diye soruyorsanız var tabii ki arkadaşlar. Bunlar da tabii ki set halinde temin edebilirsiniz. İsterseniz teker teker alabilirsiniz. Bunlar nedir? Y D S Rusça Dil Bilgisi, Y D S Rusça Okuma Parçaları, arkadaşlar hareket fiilleri, tamamen Türkçe açıklamaları ve önekli fiil sistemi arkadaşlar. Bu da tamamen Türkçe açıklamalı. Dileyen arkadaşlar da ben padej sistemini tekrarlamak istiyorum. Ee, padej sistemi çok önemli arkadaşlar ilk yirmi altı soruda. O yüzden padej sistemi kitabımızda temin edebilirsiniz. Nereden temin edebilirsiniz? Rusça hocam nokta com veya hikmet sahiner nokta com, e, web sitelerimizden bu kitaplarımızı temin edebilirsiniz diyorum. Evet sevgili Y D S Rusça veya Y D T Rusça adayları, e, sizin başarınızı artırmak için hazırladığım bu kitaplar, rehber kitaplar arkadaşlar, benzerleri yoktur.
Ee, sizin başarınızı arttırmak için bunları size kaynak olarak hazırladım. Umarım bu kitaplardan faydalanıp istediğiniz yüksek puanlara bu sınavlarda ulaşabilirsiniz. Y D S Rusça, Y D T Rusça, e, sınavlarında arkadaşlar. Diyorum, herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalınız.